Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ve ben Arda ve tekrar geri döndüm kanala. Gözlük takandı. Şimdi yine ismini çok saçma sapan bir şey yaparak yani çok kötü oldu. Bu yüzden abonelerim de çıktı ve hala sadık kalan abonelerim helal olsun, onlara çok teşekkür ediyorum. Ve artık video çekmeye yavaş yavaş başlıyorum ben de. Zaten video bulamıyordum bu sefer. Bu sefer de yani bakıyordum şeyliğine neydi Google Play'e. Zaten çok şey yapmayınca artık ben de video çekmeye başlayayım dedim. Ve bu oyunu buldum. Herhalde kurye olacağız. Herhalde öyledir yani. Ben resmine bakarak indirdim. Bu kurye oyunu acaba. Gözlüğümüzü açıyoruz. Buraya kadar geç. Şimdi telefonu açıyoruz. Şimdi yol takip. Ha şöyle yapalım. Tamam. Burası tamam. Yine saçma sapan. Hemen şu videoyu atlatayım. Diyeceğim, atlatana kadar şey oldu. Bitti video. İnşallah hep böyle değildir yani. Kapat. Benim şimdi on dokuz dolar için bunu yapayım. Şimdi altı bin beş yüz Bekliyor.
よし。
Nasıl oldu lan o? Şimdi yani şeyde barmende hazırladı. Ben bu adama mı getirdim yani? Ben anlamadım yani. Acaba parayı mı adamla verdik? Biz ne yaptık ya? Allah Allah. Hiç anlamadım. Ya zaten videosun diye çektim. Eğlencesine oynuyorum artık. Yani hala sadık kalan adam var. On dolar verdi. On dolara şunu aldım. On dolar. Yedi on hamburger. Kesin hamburger. Evet. Halk ekmeği. Evet, herhalde bir şey. Hamburger
Nice job.
Abi ben böyle hep video
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim.
ben vallahi yemin ediyorum ya ücretsiz bir şey bulunca
Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Uygulama açtığınızda buraya basın.
illa bir sürü oyun oynadık abi ya, yemin ediyorum on tane reklam gördüm ya.
Reklam engelleyiciyi aktifleştirin. Özgür
Pardon lan şey, biraz yolu uzatak ya. Ne aynı yerlerde değil. Pardon buralar mı açtım? Yine barmen şey yapmış yani. Ya aa burası internet kafesi nasıl bir, bir pazar yeri değil mi ya? Bana ne diyor? Herhalde onun gibi internet sitesi şaka yapayım değil mi? Şimdi ben vallahi dayanamayacağım. Ben şu reklamdan sonra sonlandıracağım bu videoyu. Yoksa hep yani böyle olursa yüzde şey zaten reklamlar şey oldu ya. Allah Allah. Bana ne bu reklamlardan?
İnterneti kapatsam ne olacak ki? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bugün de kurye olduk işte. Kuryecilik oyunu oynadım. Ve bisiklet aldım kendime yirmi dolardan. Yani yirmi dolara bisiklet mi aldım şeyler de almıyor. Ben anlamadım. Ama bir dahaki videoya görüşmek üzere. Daha yeni videolar gelmek üzere inşallah. Bir dahakine. Ve sizi izleyerek seve seve izleyerek için ve severek abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yani sizlere minnettarım. Bay bay.